Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen ikinci yılı dolayısıyla İzmir'de anma töreni düzenlendi. Cumhuriyet Meydanı'ndaki törene Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Ege Ordusu Komutanı Korgeneral Ali Sivri, siyasi parti temsilcileri, askeri erkan ve vatandaşlar katıldı. Atatürk anıtına çelenk sunumunun ardından Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu saat dokuz sıfır beşte sirenlerin çalmasıyla saygı duruşunda bulunuldu. Bu sırada çevre yollardaki araç sürücüleri kornaya basarak, bazı vatandaşlarsa evlerinin balkonlarına çıkarak, kıyıya yakın gemilerde sirenlerini çalarak saygı duruşuna eşlik etti. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından göndere çekilen bayrak yarıya indirildi.